Yeni nesil teknolojiler sayesinde kulaklıklar evrim geçirmeye başladı diyebiliriz. Çünkü eskiden sadece ses kalitesiyle karşılaştırdığımız veya seçtiğimiz kulaklık modelleri artık teknolojik özellikleriyle öne çıkıyor. Artık küçük birer bilgisayar olmaya başladı. Çünkü içinde çipleri var, yapay zeka, algoritma, gürültü engelleme özelliği gibi pek çok farklı özellik hayatımıza girdi. Dolayısıyla kulaklıklar bambaşka bir boyuta gitti. Ve kullanıcılara da artık bu yeni nesil teknolojilerle donatılmış pek çok farklı kulaklık modeli sunuluyor ki bunlardan bir tanesi de şu anda elimizde Dyson'ın On Track modeli. Tasarım olarak gerçekten farklı bir tasarım var, onu söyleyeyim baştan. Ergonomik açıdan hem yatay hem de dikey hareket edebiliyor. Bu sayede kulağa tam olarak oturması mümkün. Aynı zamanda şurada üç parçalı sünger görüyorsunuz. Üstü yumuşak bir sünger. Bu taraflardaysa bataryaları var ki şu anda baktığımızda diğer modellerde bataryalar kulaklık üzerine adapte edilmiş durumda. Ancak bu modelde biraz daha farklı. Hemen üst tarafta yer alıyor bataryalar. İşte bu sayede aslında ağırlık biraz daha kafanıza eşit bir şekilde dağılabiliyor. Şimdi şöyle başlayalım. Kişiselleştirme özelliğinden başlayalım. Çünkü benim en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi. Artık kulaklıklarda modanın bir parçası oldu. Bir kıyafet giyerken ona göre bir kulaklık takıyoruz kulağımıza veya hiç kulağımızdan çıkarmıyoruz. Dolayısıyla kıyafetimizle de uygun olması lazım. İşte bu modelde tam olarak böyle. Çünkü bütün neredeyse renkleri değişebiliyor. Sadece bant tarafı burada sabit. Bende koyu renkli bir burada bant var. Bunu değiştiremiyorsunuz ama mesela şuralar C N C olarak yapılmış bir alüminyum malzeme. Bunu kolaylıkla çıkartıp isterseniz bakır rengi, isterseniz seramik farklı renklerde yine burada seçenekler mevcut. Aynı zamanda süngerlerin de rengini değiştirebiliyorsunuz. Mesela bende şu an sarı var. Bu arada nubuck benzeri bir burada materyal kullanılmış. Bu da dikkatimi çekti. Kısacası iki binden farklı renk kombinasyonu yapabiliyorsunuz. Yani zevkiniz nasılsa bu kulaklığın da renklerini değiştirebiliyorsunuz. Şimdi geçelim bu modelin nasıl kullanıldığına. Öncelikli olarak bir uygulaması var. Uygulamanın ismi My Dyson. On Track modelini My Dyson'la beraber eşleştiriyorsunuz. Eşleştirdikten sonra, bu arada çok kolay eşleşiyor. Artık bütün kontrolleri akıllı telefondan yapabiliyorsunuz ve bazı verileri görebiliyorsunuz. Şimdi hemen açalım. Öncelikli olarak kontrol noktasında gürültü engelleme. Gürültü engelleme de üç farklı burada seçenek çıkıyor karşınıza. Bunlardan bir tanesi izolasyon modu. Yani tamamen gürültüyü engellemiş bir şekilde dış ortamdan aslında sizi izole eden bir mod. Aynı zamanda şeffaflık modu var. Bu mod ise sizin aslında çevrenizle etkileşimde kalmanızı da sağlıyor ve bu sayede dışarıdaki sesleri de kulaklık içine biraz daha yüksek veriyor.
Örnek vermek gerekirse bir yerde çalışıyorsunuz, bir kafeteryada çalışıyorsunuz, garson yanınıza geldi, bir sipariş vermek için kulaklığı çıkartmanıza gerek yok. Direkt olarak konuşabiliyorsunuz. Ve kapalı mod var. Kapalı modda da sadece burada süngerlerden geçebilen sesler kulağınıza geliyor. Bu da yine dikkat çeken özelliklerden bir tanesi. Diğeri ise frekans düzenleyici. Frekans düzenleyici sayesinde mesela e, basları arttırılmış sesleri duyabiliyorsunuz. Mesela bas yükseltme modu var. Aynı zamanda arttırılmış mod var. Bu da yüksek frekansları, yani biraz daha tiz tonları, mid tonları arttıran bir mod. Aynı zamanda nötr var. Bu da eğer siz gerçekten sade bir, dümdüz bir, flat bir müzik dinlemek istiyorsanız bu modu tercih edebilirsiniz. En çok dikkatimi çeken özellik ise gürültüye maruz kalma özelliği oldu. Bu da şu anlama geliyor. Hem dış ortamdaki hem de kulaklık içine giren gürültünün seviyesini size dakika dakika ölçüyor. Eğer çok yüksek sesli bir ortamda kalmışsanız veya müziği çok yüksek sesle dinliyorsanız, ki biliyorsunuz bunlar da aslında sağlık açısından olumsuz etkileri olduğunu da söylemek mümkün. İşte bu noktada sizi uyarıyor. Mesela bugün ben seksen beş desibelin üzerine çıkmışım ve kırmızı renkli gösterilmiş. Mavi renkli gösterilenler ise aslında uygun olan ses tonları ve şu çizgili olan noktada dış ortamdaki gürültü. Ben bugün sessiz bir ortamdaydım. Ondan dolayı o da yine düşük olarak gösteriliyor. Peki gürültüyü ne kadar engelleyebiliyor? Öncelikli olarak bu modelin üzerinde sekiz farklı mikrofon yer alıyor. İşte bu mikrofonlar sayesinde aslında anlık olarak, hatta saniye saniye gürültü tespit yapılıp sonrasında ters frekans verilerek aslında gürültü yok ediliyor. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Saniyede üç yüz seksen dört bin kez bir analizden bahsediyoruz. Yani bir bilgisayar gibi olduğunu söylemek mümkün. İşte bu sayede siz de hiçbir şekilde ses duymuyorsunuz. Ve aynı zamanda sesi de kırk desibele kadar düşürebiliyor ki bu da gerçekten önemli bir oran olarak karşımıza çıktı. Tabii ki bir kulaklıktan ilk beklentimiz yüksek bir ses kalitesi. İşte bu konuda da hemen özelliklerini sizlerle paylaşacağım. kırk milimetrelik neodymium burada sürücüler yer alıyor. Ve bu sürücüler sayesinde altı hertz ile yirmi bir kilohertz arasındaki ses yelpazesinde size bütün frekansları sunabiliyor. Bu da şu anlama geliyor. Daha derin baslar, daha keskin tizler, daha derin bir müzik veya film izlerken, dizi izlerken yüksek kalitede bir deneyim anlamına geliyor. Bunu da sizlerle paylaşayım.
Bu arada akıllı telefondan kontrol etmek istemezseniz yine model üzerinde de kontrol burada tuşları yer alıyor. Açıp kapatmak için şu tuşa basmanız yeterli. Mesela şu anda kapandı. Burada bir joystick'i var. Bu joystick sayesinde şarkılar arasında geçişler yapabilirsiniz. Sesi açıp kapatabilirsiniz ve aynı zamanda akıllı telefonunuzda mutlaka bir yapay zeka asistan vardır. Yapay zekalı asistanı aktif hale getirebilirsiniz. Sadece uzun basmanız yeterli ve şunu da paylaşayım, bu da yine güzel bir özellik. Gürültü engelleme özelliğini aktif hale getirmek veya gürültü engelleme özelliğini kapatmak için şuraya uzun bir dokunuş yapmanız yeterli. Bu sayede gürültü engelleme özelliği de ya aktif oluyor ya da aktiflikten çıkıyor. Modelin şarj ömrüne de bence bir değinmekte fayda olacaktır. Çünkü bu model aktif noise cancelling, yani aktif gürültü engelleme özelliği açıkken elli beş dakikalık bir kullanım ömrü sunuyor. Oldu ki şarjınız bitti. on dakikalık bir şarjla iki buçuk saatlik kullanıma ulaşabiliyorsunuz. Tabi biraz daha şarj ederseniz, örneğin otuz dakikalık bir şarjda ise yaklaşık dokuz buçuk saatlik bir size kullanım ömrü sunuyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak bir konuya daha değineceğim. O da ağırlığı. Bu modelin yaklaşık beş yüz gramlık bir ağırlığı var. Rakiplerine göre yüz gram civarında biraz daha ağır olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Gördüğünüz gibi yeni nesil kulaklıklar farklı bir deneyim sunmak için bizlere sunuluyor. Biz de bu modellerden bir tanesi Ontre'yi sizlerle birlikte keşfettik, deneyimledik. Yeni modeller elimize ulaştıkça sizle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.